Olağanüstü bir manzara ya. Böyle bir manzara 20 sene önce hayal bile edemezdik.
Kolay gelsin.
Başarılar. O kadar çok insan var ki bakalım kaç dakikada bitecek starttan geçiş. Yeni başladı daha. Koşular İstanbul'un adalarından en büyüğünde, Büyükada'da düzenlenmişti.
Ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun. İyi istirahatler. Başarılar diliyoruz yarın için.
Ha, asıl onu bekliyoruz. <laughs> Teşekkürler.
Karanlık köşe geldi.
Evet. İyi o geldik.
Neden geldik? Hoş geldiniz. Evet, sabah oldu. Yarış sabahı, kalk bakalım. Bugün 19 Ekim 2025. Büyükada'dayız. Güzel bir evdeyiz. Yeğenimizin evinde. Saat 10.30'da benim koşum başlayacak. 20 yarım maraton koşacağız. İki defa döneceğiz adayı. Fakat hava <laughs> pek neşeli değil şekilde görüldüğü gibi. Yarışa hazır mısın?
Yani bilmiyorum. <laughs> Hazırım, hazırım.
Evet. Yarim numaralandırılıyor şu anda. Bana bu Orhan Veli'nin bir şiirini hatırlattı.
Saçmalama. <laughs> Teşekkürler Şenay.
Rica ederim. 5000 kaç numara?
Bana 58-38 verdiler ilk başta, sonra bu değişti.
5947.
Yani neden böyle oldu?
Çok.
Kayıtta 58-38. Torbayı aldım, içinden bu çıktı. <laughs>
Başlangıç noktasına doğru gidiyoruz. Fakat <laughs>
Yağmur fena. <laughs> Her an vazgeçebilirim.
yağmur fena yağıyor. Hakikaten. Ben vazgeçmeyi pek istemiyorum ama bakalım. Kısmet. Ama hava şey değil, çok soğuk değil.
Soğuk değil evet. Ama yağış fenalaşacak. Daha da fenalaşacak galiba.
Evet.
Şenay'a bay bay diyelim.
Bye bye. Uzaklardan sesler geliyor. Yarış sesleri, ver coşkuyu sesleri.
Şu renklere bakar mısın?
Aa, çok güzel gerçekten.
<laughs>
Bayağı dökülmüş sporcular. Çok hırslılar da şimdi.
Ne diyorsun?
Yani bilmiyorum, eğer hızlanmazsa koşarım.
Hah, ne güzel.
Yağmur hızlanmazsa.
Aferin sana.
Fakat şimdiden üşümeye başladım.
Ha? İnce mi üstü?
Yok, ıslandı. Islanan yerler üşüyor. Rakiplerim arkamdan geliyor. Yağmura rağmen yarışa katılım fena değil. Başlangıçta kimse gelmeyecek sanıyorduk ama sanıyorum vapurla gelenler dahil oldular artık yarışa.
Evet, sonunda starta az bir süre kala numaramı alabildim. Kaydolmam şöyle bir 5-6 gün sürdü. Sonuçta İstanbul'da bambaşka bir yere göndermişler bunu. Neyse, sağ olsun Kaan Bey bugün şeyleri organizasyona getirdi. Şimdi 700 metre tekrar gitmek zorundayım başlangıç noktasına. Bir vapur dolusu şey geldi galiba. Koşucu geldi galiba.
Я не понял, что ты спросил.
<laughs> Yeah, okay, you can understand each other.
I'm from Russia, Moscow. Опа-на.
Bir vapur dolusu koşucu. Harika. <laughs> Çok şenlikli ya.
Там кто-то из бегового клуба бегает.
Tipik yarış öncesi sporcu hareketliliği, heyecanı. Yağmur bile olsa gayet mutlu herkes.
Muhteşem bir şey ya. <laughs> Bakalım 21'e kaç kişi gelecek.
Kaldır elleri, arkaya doğru devam ediyor. İndiriyor, arkaya devam ediyor bu dalga. Bir kez daha, bir dalga daha yaratıyoruz. Kaldır elleri, arkaya doğru. Start noktasından çıkışlarına devam ediyor. Bol şans diliyoruz onlara. Evet, geçişler devam ediyor. Açılmaya devam edeceğiz.
Nefis bir görüntü.
Tüm ekiplerimizle, spor severlerle.
Başarılar.
İlk bir kilometre bitti ve yokuşa başladık. Zorlanıyoruz.
5 ile 10 gitti. Şimdi 21'ciler ısınmaya çalışıyorlar. Çalışıyoruz.
Bayağı hızlı gidiyoruz. Oh. Adanın şu anda güney yarısındayız. Çok güzel bir yol burası. Çok da düz.
Ah, finişe çok az kaldı. Ah. Finish yaptım ve madalyayı almaya hak kazandım. Rica ederim.
Tebrikler.
Boynuma siz takarsanız.
Tabii, tebrik ederim.
Teşekkürler. Ama çok güzel oldu.
Tebrikler.
Hey.
Tebrikler.
Şengül 710 katılan içinde 45 dakika 52 saniyelik derecesiyle 573. olurken ondan büyük sadece tek bir kişi vardı.
Hepsi için kocaman alkış alalım mı?
Bitirdim.
Hepinizi tebrik ederiz.
Ama bundan sonra şey rahatlama, o yüzden şey yok. İstanbul'un gökdeleni yeniden gözüktü. Şu anda 6 kilometre 74, 6.74 kilometre. Sedef Adası sağda. Böyle gidiyoruz. 8:20 yazıyor. İkinci şeye geldik. Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun, buyurun. Bravo.
Suyumuzu da aldık. Bu arada müzik dinliyorum moral versin diye. Gayet iyi geliyor. Sağ olun. Teşekkürler, teşekkürler.
Bunlar da yarışın tantana ekibi.
Daha bizim koca bir turumuz daha var. <laughs> Onlar bitirdi burada. <laughs> Teşekkürler sayende.
Yeme içme çadırı.
Şimdi dönüp bir daha geleceğim aynı yere. Bütün adayı bir tur daha atıp. <laughs> Gel bir öpeyim seni. Oh. <laughs> Hadi devireceğiz ayol. <laughs> Hadi canım benim, tebrik ederim.
Sağ ol.
Ne olur üşüme, çabuk git.
Yolumu şaşırmışım. Uzak.
<laughs> Ay.
Vereyim çikolata şunlardan.
Verme. Ağzımda kaldı. <laughs> Yiyemiyorum.
Sonunda eve geldik. O kadar koştum. Ancak şu evin ikinci katı ve şu merdivenler artık zoruma gidiyor.
Yağmur hazırda. Bayağı sıkı yağıyor şu anda. Fakat keyifli. Gayet güzel. Çok güzel. İki hafta arayla iki madalyamızı almış oluyoruz. Madalya kaldı mı? Hadi son madalyaları kapatıyoruz. Teşekkür ederim, sağ olun.
Kaç sporcu kaldı?
Şu anda mutlu ve huzurlu bir koşucu görüyorsunuz. Kolasını içiyor. Eve doğru yavaş yavaş gidiyor. İki altın iki madalya almanın keyfini yaşıyor vesaire vesaire. İşte böyle.
Evet, tekrar dönüyoruz. Haldun Bey, madalyanızı gösterir misiniz?